Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yaygın olarak kullandığımız servisleri ve protokolleri TryHackMe'deki bir odadan yararlanarak basitçe anlatacağım. Bu oda kapsamında 5 tane servisten ve bu servislere bağlanmak için kullandığımız bir araçtan bahsedeceğim. Bu aracın adı Telnet. Telnet bir bilgisayarın terminaline uzaktan bağlanmak için kullanılan bir protokoldür. Kullanıcı port 23 üzerinden Telnet sunucusuna bağlanır. Kullanıcı adı ve şifre girerek uzak sistemde oturum açar. Eğer bağlantı başarılı olursa kullanıcı uzak sistemin terminaline erişebilir. Telnet bağlantısında şöyle bir dezavantaj var. Telnet tüm iletişimi şifrelemeden gönderir. Bu nedenle ağ trafiğini izleyen biri kullanıcı adı ve şifreyi rahatça görebilir. Bu yüzden Telnet güvenli değil ve çok da önerilmiyor arkadaşlar. Telnet'e güvenli alternatif olarak SSH kullanılmalıdır. SSH iletişimi hem şifreler hem de daha güvenli hale getirir. Elinizde olan bir IP adresine Telnet ile bağlanmak için yukarıdaki komutları kullanabilirsiniz. Bizim komutlarımız işe yaramıyor çünkü Telnet servisi bu IP üzerinde kapalı. Bundan dolayı bir ağ taraması yapacağım. Ağ taraması sonucunda hangi servisler açık, hangileri kapalı bunu göreceğim. Ağ taramasında da gördüğünüz gibi 23 numaralı port aktif değil. Bundan dolayı Telnet ile bağlanamıyoruz. Aşağıdaki soruya geldiğimiz zaman bize Telnet'in portunu soruyor. 23 yazarak burayı cevaplayabiliriz. Sıradaki protokolümüz neredeyse her gün kullandığımız HTTP. Tarayıcı web sunucusuna bağlanır. Web sayfalarını HTTP üzerinden ister. Resimde de gördüğünüz gibi get metodunu kullanarak index.html'i istiyoruz. Sunucu da bize index.html'i döndürüyor. Bu protokolde şöyle bir dezavantaj var. HTTP trafiği şifrelenmez. Bu yüzden Telnet veya Netcat gibi basit araçlarla sunucuya bağlanıp istekte bulunmak mümkündür. Daha güvenli versiyon olan HTTPS'i kullanmanızı tavsiye ederim. Telnet ile HTTP isteği yapacaksanız 80 numaralı port üzerinden bağlanabilirsiniz. Bu istekte kullanacağınız metodu, istediğiniz dosyayı ve host'u belirtmek önemli. Ekranda gördüğünüz örnekte index.html istiyorum. Get metodunu kullanıyorum ve host'u telnet olarak belirtiyorum. Sunucunun bana döndüğü cevap 200. Yani index.html'i başarılı bir şekilde ekrana vermiş. Terminalde şu an web sitesinin başlığını ve web sitesinin içinde yazan yazıyı görebiliyorum. Soruda bana diyor ki sana verilen IP adresinin 80 numaralı portuna telnet ile bağlan ve oradaki flag.thm adındaki dosyayı ekrana yazdır. Az önce yaptığımız örnekteki gibi komutlarımı yazıyorum fakat bu sefer dosya adını değiştiriyorum. Dosyanın içinde yazan cevabı da soru kısmına yapıştırıyorum. Bir sonraki protokolümüz FTP. Farklı bilgisayarlar arasında dosya transferi yapmak için geliştirilmiş bir protokoldür. Port 21 üzerinden çalışır ve verileri şifrelemeden gönderir. Bu yüzden Telnet veya Netcat ile FTP'ye bağlanmak mümkündür. FTP servisinin iki farklı modu vardır. Aktif mod ve pasif mod. Aktif modda biz sunucuya ben dosya göndermek istiyorum deriz. Sunucu da tamam o zaman ben sana bağlanayım der. Yani sunucu bizim bilgisayarımıza geri bağlanır. Ama eğer bizim bilgisayarımızda güvenlik duvarı varsa bu bağlantıyı engelleyebilir. Pasif modda biz dosya göndermek istiyorum deriz. Bu kez sunucu bekler, biz gidip sunucuya bağlanırız. Yani her iki bağlantıyı da biz başlatırız. Güvenlik duvarı bu durumda sorun çıkarmaz. Çünkü dışarıdan gelen bir bağlantı yoktur.
FTP sunucusu basit haliyle böyledir. Aşağıdaki soruya geldiğimiz zaman bana bir username ve password verilmiş. Bu bilgilerle FTP sunucusuna bağlanmam istenmiş. Bundan dolayı ekranda gördüğün komutları yazıyorum. FTP sunucusuna 21 numaralı port üzerinden de bağlanabilirsin. FTP servisinde ls komutu çalışırken cat komutu çalışmaz. Çünkü FTP servisi bir shell değildir. Eğer bir dosyanın içeriğine bakmak istiyorsan get yazarak kendi tarafına indirmen gerekir. Burada FTP flag dosyasını kendi bilgisayarımıza indirip kendi terminalimizden açacağız. Dördüncü görevin cevabını da kopyalayıp yapıştırabilirsin. Sıradaki protokolümüz 25. portta çalışan ve e-posta gönderimi için kullanılan SMTP. SMTP kendi içinde e-postayı almak için POP3 ve IMAP'i kullanıyor. SMTP ile mesajı alıcıya ulaştırırken POP3 ve IMAP ile mailleri sunucudan okuyoruz. SMTP iletişimi şifrelenmemiştir. Bu yüzden hassas bilgiler kolayca yakalanabilir. Güvenli alternatifi SMTPS. SMTP servisine Telnet ile 25. porttan erişebilirsiniz. Eriştiğimizde zaten 6. görevin cevabını bulmuş olacaksınız. Sıradaki protokolümüz POP3. Az önce de bahsettiğim gibi e-postaları sunucudan alıp bilgisayarınıza indirmek için kullandığımız bir protokoldür. 110 numaralı portta bulunur. Bir örnekle daha iyi anlayacaksınız. Telnet ile 110 numaralı porta bağlanıyorum. User, password gibi bilgilerimi giriyorum. Bilgilerim sistem tarafından tanındıktan sonra stat ve list diyerek mesaj durumunu, mail durumunu listeliyorum. Fakat bende hiç mail yok. Bundan dolayı cevabı 0 yazıyorum. Sıradaki protokol 143 numaralı portta bulunan IMAP. IMAP protokolü e-postaları sunucuda tutarak okumasını sağlıyor. Mailleri indirip silmiyor, sunucuda bırakıyor. Farklı cihazlardan aynı e-postayı defalarca görüntüleyebiliyoruz. Aşağıdaki soruda bize IMAP'in hangi portu kullandığını soruyor. Cevap 143. Yaygın olarak kullandığımız servislerin ve protokollerin hangi portları kullandığını, hangi uygulamalarla çalıştığını, nasıl bir güvenlik durumunu olduğunu bu tablo üzerinden detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Bu yaygın olarak kullandığımız servis ve protokollerin birinci videosuydu. Kullandığımız farklı servisler ve protokoller de ikinci videoda olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.